Kimdir Nedir kanalına hoş geldiniz. Rock'n'roll müziğinin efsane ismi ABD'li şarkıcı Elvis Presley'in tek çocuğu 54 yaşındaki Lisa Marie Presley geçirdiği kalp krizinin ardından hayatını kaybetti. Lisa Marie'nin annesi Priscilla Presley, People dergisine yaptığı açıklamada "Güzel kızım Lisa Marie'nin aramızdan ayrılığına dair acı haberi hüzünle paylaşıyorum" dedi. Lisa Marie Presley, Kaliforniya eyaletinin Calabasas bölgesindeki evinin yatak odasında evin hizmetçisi tarafından hareketsiz halde bulundu. Aktör ve müzisyen eski eşi Danny Keough, acil yardım ekipleri gelene kadar Presley'e kalp masajı yaptı. Kalp durması şüphesiyle hastaneye kaldırılan Presley, tüm müdahalelere rağmen saatler sonra yaşamını yitirdi.